Ankara Bilkent Üniversitesi'nde de Nevruz Bayramı paneli düzenlendi. Erbil, Kerkük ve Musul üniversitelerden çevrim içi katılım sağlanan panelde Türk dünyasında Nevruz'un önemi anlatıldı.
Bahar sensiz.
Bahar sensiz dedi Ömer Türkmenoğlu. Doğanın uyanışı, baharın gelişi kutlandı. Ankara Bilkent Üniversitesi'nde Nevruz Bayramı paneli düzenlendi. Panele Erbil, Kerkük ve Musul üniversitelerindeki Türk Dili ve Edebiyatı bölümü öğrencileri ve öğretim üyeleri online katılım sağladı. Panelde Türk dünyasında Nevruz Bayramı'nın önemi anlatıldı.
Zaten bir olayın bayramlaştırılması için ortak değerlere, ortak mutluluklara, ortak inançlara sahip olması lazım. <clears throat> Nevruz da bunu kendi bünyesinde çok güzel bir şekilde ifade ediyor.
Biz İhsan Doğramacı Erbil Vakfı olarak bu örf ve adetlerimizin devamı olan Nevruz Bayramı'nın kutlanmasında emeği geçen hocamız Rasim hocamıza ve bütün katılımcılara çok çok teşekkür ediyoruz.
Nevruz'un bayram olarak kutlanması günümüze kadar bir gelenek halinde devam etmekte olduğunu hep birlikte görüyoruz. Nevruz'un simgesi semenidir. Semeni yeşermiş buğday demektir. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Türk devlet ve topluluklarında Nevruz Bayramı Türk dünyası ve diğer ülkelerde, Türklerin yoğun olduğu ülkelerde, yörelerde Türkleri birbirlerine kaynaştıran, onları birbirine yakınlaştıran bir bayramdır.
Türkmen ses sanatçısı Doçent Doktor Ömer Türkmenoğlu panelin sonunda Nevruz'la ilgili türkü seslendirdi.
Nevruz Bayramı Kifri ilçesinde de kutlandı. Halk ilçenin Ankara Bilkent Üniversitesi'nde de Nevruz Bayramı paneli düzenlendi. Erbil, Kerkük ve Musul üniversitelerden çevrim içi katılım sağlanan panelde Türk dünyasında Nevruz'un önemi anlatıldı.
Bahar sensiz.
Bahar sensiz dedi Ömer Türkmenoğlu. Doğanın uyanışı, baharın gelişi kutlandı. Ankara Bilkent Üniversitesi'nde Nevruz Bayramı paneli düzenlendi. Panele Erbil, Kerkük ve Musul üniversitelerindeki Türk Dili ve Edebiyatı bölümü öğrencileri ve öğretim üyeleri online katılım sağladı. Panelde Türk dünyasında Nevruz Bayramı'nın önemi anlatıldı.
Zaten bir olayın bayramlaştırılması için ortak değerlere, ortak mutluluklara, Ortak inançlara sahip olması lazım. <clears throat> Nevruz da bunu kendi bünyesinde çok güzel bir şekilde ifade ediyor.
Biz İhsan Doğramacı Erbil Vakfı olarak bu örf ve adetlerimizin devamı olan Nevruz Bayramı'nın kutlanmasında emeği geçen hocamız Rasim hocamıza ve bütün katılımcılara çok çok teşekkür ediyoruz.
Nevruz'un bayram olarak kutlanması günümüze kadar bir gelenek halinde devam etmekte olduğunu hep birlikte görüyoruz. Nevruz'un simgesi semenidir. Semeni yeşermiş buğday demektir. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Türk devlet ve topluluklarında Nevruz Bayramı Türk dünyası ve diğer ülkelerde, Türklerin yoğun olduğu ülkelerde, yörelerde Türkleri birbirlerine kaynaştıran, onları birbirine yakınlaştıran bir bayramdır.
Türkmen ses sanatçısı Doçent Doktor Ömer Türkmenoğlu panelin sonunda Nevruz'la ilgili türkü seslendirdi.
Evleri var eman hana hana, evleri var eman hana hana.
Nevruz Bayramı Kifri ilçesinde de kutlandı. Halk ilçe